Merhaba, Fixhair Saç Ekim Kliniğine hoş geldiniz. Bugün sizlere operasyonel süreçten bahsetmek istiyorum. Operasyona karar verdiğinizde sizlerin bir bireysel müşteri temsilcisi oluyor zaten. O sizi tüm sürecinizi bilgilendirmek adına arıyor. Operasyondan bir gün öncesinde de operasyon saatinizi ve yapmanız gereken konularla ilgili de bir bilgilendirme geçiyor. Buraya geldiğinizde öncelikle saçlarınızın tıraşını gerçekleştiriyoruz. Sonra uzmanımızla beraber saçınızın kas yapısına göre ön çizginizi belirliyoruz. Sonra lokal anesteziniz ve alımınız, sonrasında kanal açımınız ve ekiminiz olarak devam ediyor sürecimiz. Bu operasyonel süreciniz buradan çıktıktan sonra aynı gün zaten evinize gidip güzelce dinlenmenizi istiyoruz. Size yine bir bilgilendirme metni atıyoruz ki burada nasıl ilerleyeceğiniz, ilaçlarınızı nasıl kullanacağınız, saç bandınızı nasıl kullanacağınız, hatta yıkamalarınızı nasıl yapacağınıza kadar bir bilgilendirmeyi hem sözlü hem yazılı olarak iletiyoruz. Operasyondan sonra 3 gün geçtiğinde buraya gelip yıkamalarınızı yapmanızı bekliyoruz. Eğer yakındaysanız gelin, hem temizliğinizi hem yıkamanızı biz gerçekleştirelim. Ama yoksanız da biz yapmış olduğumuz yıkamanın aynısını içeren bir videoyu sizlere iletelim. Evlerinizde yıkamanızı gerçekleştirebilir ve bize resminizi atabilirsiniz. 3. günle 10. gün arasında saçlarımıza özen gösteriyoruz ve aynı yıkamaları gerçekleştiriyoruz. Saçımızda sürtme gibi bir hareketleri asla yapmıyoruz. Sadece dokun bırak hareketleriyle dokunabiliyoruz. Yatış pozisyonlarımıza müşteri temsilcimizin size anlattığı gibi dikkat ediyoruz. 10. güne geldiğinizde yine müsaitseniz buraya gelin, kabuklarınızı dökelim. Ama yine burada değilseniz, şehir dışında ya da yurt dışındaysanız sorun yok. Biz size bir video daha gönderiyoruz. Nasıl kabuklarınızı dökeceğinize dair bilgilendirmeyi yapıyoruz ki zaten şampuanınızı size vermiştik. O şampuana devam ediyorsunuz yıkamaya. Kabuklarınızı döküyorsunuz, bize resmini atıyorsunuz ve sürecimizi sonlandırıyoruz. Sonrasındaki süreçte bir ay sonra sizi muhakkak bekliyorum bir PRP'nizi yapmak için. Bir ay sonra yine bekliyorum diğer PRP'nizi yapmak için. Bunlar hediye PRP'leriniz. Saçınızı güçlendirecek, canlandıracak en güzel etmenlerden bir tanesi. Sonrasında 6. ayda sizi arıyoruz ve diyoruz ki saçlarınız ne durumda? Çünkü saçlarınız ortalama %60'ı çıktı. 6. aydan sonrasında bir de 1. yılda sizi arıyoruz. Artık saçlarınızın neredeyse tamamının çıkmış olmasını bekliyoruz. Ve bizim için en güzel süreç burada başlıyor. Bol bol referansınızı bekliyoruz. Çünkü harika saçlarınız artık yeni bir hayata başlamış oluyorsunuz. Bu yüzden yeni bir hayat için, yeni saç için hepinizi kliniğimize bekliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.